Herkese arkadaşlar, bilgisayar beraber part 1 çekiyoruz. Anne kız gecesi diye bir parti, o zaman geçelim. Bu arada burada baba yok çünkü ben biliyorsunuz avatar verdim silindi, bu yeni evim. Baba o yüzden bölümün başında maalesef ki şehit oldu. Onu çekmedim. Kendim yaptım. Öyle. Neyse. Bunun doğumunda bayıldı. Şu çocuğun doğumuna bayıldı ve öldü. Neyse geçelim biz o zaman. Burada bu sabah 8, bunu şimdi sabah 6, 7, 5 gibi düşünün, tamam mı? Bu havayı öyle düşünün. Saat kaç? <gasps> Acil anne kız gecemiz var ve gece şu anda. Gece saat 5. Hemen gideyim. Anne, anne aç. Anne çok güzel. Anne, anne. Kızım ne oldu bu saatte? Saat gecenin 5'i. Gecenin körü yani. Anne ama hani gece anne kız günü yapacaktık? Ahem ahem. Bu gece değil, yarınki gece yapacağız. Çünkü bu gece olmaz. Dedik ya bu gece hatta karar verdik. Ya öf ya. Gece akşam yapacağız dedik. Akşam işte. Gece ile akşam aynı şey çocuğum. He. Anladım. Beynim yandı. Ama <gasps> beynim yandı. Oy, ay üf ya, yere düştüm. Anne bir tut. Oy vallahi hiçbir şey anlamadım anne. Bu ne ya? Gece gündüz. Allah Allah. Bu ne? Allah Allah, ne acaba bu? Ya vallahi hiçbir şey anlamadım. Beynim yandı. Kızım yanar da yanar. Vallahi hadi ben yatıyorum, sen de yat. Ha ha, sen görürsün şimdi. Sen bana anne kız gecesi yapmaz mısın? Görürsün şimdi. Melisa'ya şimdi haber vereyim de ben. Melisa gel. Ay benim okuma yazmam yok. Ben niye uyduruyorum kafamda? Nerede abuduk kuduk J J J J P P yazmışım. Şey yapayım şimdi. İçindeki sesi konuşuyor şu anda. Yok ben gerizekalı mıyım ya? Ben okuma yazmam yok. Niye yapıyorum bunu ya? İçimden niye konuştuysam neyse boş ver. Ses kaydı açacağım. Kanka Melis Melişkom gel buraya, parti yapacağız. Hemen tamam. Melis hayır inşallah gelir. Dıt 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 Tıt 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 tıt. Milyon tane mesaj atmış bakalım. Kanka tamam canım kanka canım kanka canım kanka milyonlar kanka seni çok seviyorum, teşekkür ederim, ilk defa kanka yapıyoruz ilk defa, lütfen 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 çok teşekkür ederim. Biliyordum böyle olacağını. Niye buradan attıysam git düz söyleseydim keşke. Neyse duy. Annemin telefonu şimdi gizli gizli almam lazım. Ondan sonra o telefonun... Ay uyanacağım. Ay. Ay uyanma uyanma. Telefonun almam lazım. Aldım hemen şuradan söyleyeyim. Of ya bıktım valla bıktım ya. Burada niye kalemle oynuyorum haberiniz olsun. Öbür kalem şarjlı. Kalemden yani şarj olunca gene bir şey yapacağım. Telefonu aldım yine dondurma söyleyeyim. De ben annemin parasıyla ödeyemem ki. Çünkü annemin kredi kartı numarasını bilmiyorum. Buna da seni yoyuyorum. Anneme soracağım artık. Anne, senin kartının şifresi ne diyeceğim artık ya. Şimdi etti beni. Neyse ben kumbayamdaki kumbayama bakayım. Dur buradan göreyim hemen kenara sıkıp. 10 TL var. 10 TL ne gelecekse bu. 2 tane dondurma. 2 tane de şundan. Tam 10 TL oldu bana, aferin. 10 TL oldu. Tamam hadi sepete ekle şunları. Bitti gitti. Uf. 2 saat sonra. 1 saat sonra. Şunu da geldi. Servisiniz geldi. Abi ben seni nasıl alacağım orada canım? Dur tırmanacağım. Dolabın üstü. Ay düşüyordum aşk karşın. Dolabın üstüne çıkıp aldım. Ay, uçarak getirdikleri için. Allah Allah. Şimdi görüyorum uçarak getirdikleri için. Ben niye onu öyle elini açıp burada açtım ki? Hadi gidelim. Hadi gidelim. Oyuncaklayayım. 1, 2, 3, 4. Tamam. 4 tane. İkimizi de 2 tane. Şimdi kankamın gelmesini beklemek. Ay, uykum var ama neyse. Ah, çok üşüdüm. Ay, iyi hava. Oh, çok esiyor, çok esiyor. Şunu alayım bari hemen. Uyuyayım. Hemen o sarılayım şuna. 2 saat sonra. Aa, piş, piş. Anne gitme, beni bırakma. Rüya görüyor bu arada.
Bir saat sonra. Din don. Ya bu kapı niye gitti? Açsanıza. Aşağıdaki güvenlikten geçtim ama açıl. <sighs> Din don din don din don. Açsanıza ya. Ay burası burada dış kapı olarak düşünün. Çünkü aşağı inemem bir daha. Şey için. Açılmıyor. Sinir oldum bak. Sinir. Ya dur aşağı ineyim bir bari. Bakayım ne var ne yok. Ha bunlar düt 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 düt. Yok bu da olmuyor ya. En başa yine gideceğim oraya. Dur kanka sen niye aç? Dur bak. Mesaj atayım. Kanka açsana. Sesli aç, açtım bile. Cevap vermiyor. Din don. Ay, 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 ay. Ay tövbe bismillah. Bu ne? Ay ben bununla uyuyakalmışım. Sadece üşümüştüm ben hocam ya. Beni niye uyuttun sen? <laughs> Ne kanka? Dondurmaları yemeye başlamış. Koş vallahi bastım vallahi bastım. Çıkırt. Kanka sen niye açmıyorsun? Uyuyakalmışım. Aha hadi dondurmayı yiyecek yapın çabuk. Dondurmayı ben yedim bile. Yaptım. Ya sen... Hayırdır sana pardon. Ya kanka dur. Hadi yiyeyim de. Bitsin artık bu çile. Tamam kanka bitecek bitecek canım hiç bitecek. Biter birazdan dur ben bunu içeyim de. Çok güzel vallahi tadı. Yeter bu kadar. İnşallah annem uyanmaz. Bunlar burada bunları içerek sohbet ederler ve aradan 2 saat geçer. Kanka sabah oldu. Uykum var. Benim de. Hadi gidelim mi eve? Ya bir şey olmaz zaten. Esnemek daha duramıyorum. Ya sen esnetiyorsun ben de esniyorum ya, yapma şunu. Gözünü seveyim. Bay bay ben gidiyorum. Aa, bu arada o az önce olan karakter benim kendi karakterim, haberiniz olsun. Baba olmadığı için ona ben yaptım. Ya bıktım. Uyuyayım bari. Aradan bir saat daha geçer. Ah, çok güzel uyudum. Hadi geçelim kızıma. Sabah 8'de uyanıp onunla şey yapacaktık. Bakım yapacaktık. Bu çocuk saat 8'de alarm kurmuştu. Çalmış uyanmış hatta. Oha 100 kez çalmış.
Kekelemeye başladım. Oh my gosh. Oh my gosh. Oh my gosh. Bu da ne? Oh piç. Oh piç. Bu nasıl bir ağırlamak? Oh piç. Oh piç. Oh piç. Sinir, sinir, sinir. Bu nasıl bir dünya? Neyse. Ben kendi ihtiyacıma döneyim en iyisi. Hiç onlara bakma. Kızım hak ettiğini almadı. Ben ona bakım yapacaktım. Şu güne kadar kimse bana bakım yapmadı. Aa, ne bağırıyorsun anne ya? O hu hu and hu what's in front dakika bakka di bi. Niye bağırıyorsun sen? Kızım sen kaçta yattın? Ay seninle beraber 12'de yattım ya. Benim gibi olman lazım de. Tabii benim de birazcık uykum var da sen çünkü beni saat 5'te uyandırdığın için. Anne ben 5'te kankamı çağırdım. Parti yaptık. Saat 7'de de yattım. Ahem ahem. Şu anda saat 8. Bir saat önce sen bir saat önce mi yattın yani? Evet anne. Bir saat uyuyabilir misin sadece? Anne ne yapabileyim ya? Yapacağım ya. Bana kızma ya. Ben sana bir şey yapmadım. Yapmadım da. <laughs> Part 2'ye gelin.